Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar, bugün yine güzel bir hisse senedini yorumlayacağım. E, fakat bu hisse senedi benim seçtiğim, araştırdığım, bulduğum bir hisse değil. İyisiyle kötüsüyle durumunu görüşlerim ve düşüncelerime göre sizlere aktaracağım. En fazla sizin yorumlarda sormuş olduğunuz hisse diyebilirim. Odaş hissesi, Odaş Enerji dokuz lira sekiz doksan civarlarında fiyatlanıyor. Piyasa değeri, defter değeri iki on yedi, F K'sı beş otuz yedi. En son dönem net karı iki milyar yüz seksen beş milyon. Ee, sermayesi ise bir milyar dört yüz milyon. Aşağı yukarı iki milyar yüz seksen beşi üçe böldüğümüzde, üç döneme böldüğümüzde yedi yüz milyon gibi dönemsel olarak kar ettiğini düşünebiliriz. E, dördüncü çeyrekte de yedi yüz milyon kar edeceğini düşünürsek eğer iki milyar sekiz yüz seksen beş milyon civarı bir rakam net kar, yıllık net kar ortaya çıkmış olacak. Ve bu net karı da e, sermayesine bölersek eğer hissemizin e, hisse başına, yani hisse başına iki lira gibi, gibi bir net kar çıkıyor. Hisse başına karı çıkıyor. E, iki lirayı da yine sekiz F K, yedi F K ile eğer çarparsak on dört on beş liraların bu hisse için mümkün olduğunu söyleyebiliriz. E, şu anda dokuz, sekiz doksan dokuz seviyelerinde fiyatlanıyor. Şimdi biz hissemizi incelediğimiz zaman özellikle halka açıklık oranının e, İş Bankası'nın İş Yatırım'ın e, sayfasında yüzde yetmiş dokuz olduğunu, işte normal kaptaki finansal bilgilerine baktığımız zaman e, yüzde yetmiş üç gözüktüğünü söyleyebiliriz. yetmiş seksen civarı halka açıklık oranı var. Bu oran çok fazla dostlar. Bir de hissenin özellikle e, varlık durumuna, yükümlülük durumlarına baktığım zaman aslında iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında varlık durumlarını istikrarlı bir şekilde büyüttüğünü, e, yine dönem varlık, duran varlık ve toplam varlıklarında büyümeler kat ettiğini söyleyebiliriz. Fakat e, hasılatlarına, esas faaliyetlerin, esas faaliyet karına ve net dönem karına geldiğimiz zaman hissenin yine iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yıllarını incelediğim zaman özellikle iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bir yılına kadar hissede böyle istikrarlı bir şekilde bir büyüme olmadığını ama bir anda net dönem karı esas faaliyet karının eksi iki milyonlardan iki bin yirmi bir yılından iki bin yirmi iki yılına kadar iki milyarlara kadar yükseldiğini, eksiden iki milyar liralara kadar yükseldiğini, hatta geçtiğini gördüm ve bu durum dikkatimi çekti. İstikrarlı değil de son bir yıl içerisinde ciddi büyüme kaydetmiş bu verilere göre. Şimdi ben genelde ufak ufak her dönem istikrarlı büyümesini tercih ederim hisselerin ama bunda öyle olmamış. Biraz burası kafa karıştırıyor. Aslında enerji krizi, işte enerji fiyatlarının özellikle zamlanması ve e, bir habere göre e, iştiraklarından bir tanesinin yine e, maden sahasında madencilik ve enerji işi yapıyor. Maden sahasında altın bulması vesaire gibi olumlu haberler, özellikle enflasyon ortamında endeksin büyümesi ve birçok hissenin fiyatlarının artması da bir etken olarak e, ODAŞ'ın özellikle bu yıl içerisinde çok güzel yükseldiğini söyleyebiliriz. Ben biraz risk barındırdığını düşünüyorum. Özellikle halka açıklık oranının işte yüzde ellinin üzerinde olmamasını seviyorum. Hani bazı hisseler vardır gerçekten de halka açıklık oranı yüksektir ama baktığınız zaman, böyle incelediğiniz zaman size güven verir. ODAŞ'ta çok fazla bu güveni ben göremedim. Şimdi dostlar, güzel bir hisse senedi. Videoma başlarken de söyledim. Asla, asla kötü bir hisse demiyorum. Aslında on iki altmışlardan işte sekiz doksan dokuz seviyelerinde şu an fiyatlanıyor. Bu en son düşüşten sonra bu hissede de oldukça iyi alım fırsatları verdiğini söyleyebiliriz. Dediğim gibi hak edişi olarak belki on dört on beş liraları zorlayacaktır. Hani hisse çok kötüdür, hani tukaka asla almayalım anlamında bu yorumlamaları yapmıyorum. Ben sadece yatırım yaparken hani birçok hisse senedinde her şeyi çok fazla detaylı inceliyorum ve bana uymayan kriterler varsa bir hisse senedinde yatırım yapmıyorum. Bu hisse senedine belli ki bizim abonelerimizden çok fazla yatırım yapmış kardeşimiz var ki e, çoğu zaman yorumlarda ODAŞ inceleyebilir misiniz gibi sorular sordular. Onları üzmek istemem. Yani kötü bir hisse anlamında konuşmuyorum. Sadece iyisiyle kötüsüyle mesela baktığım zaman piyasa değeri, defter değeri ve F K oranlarına baktığım, değerlendirdiğim zaman hissenin sektörüne göre çok uygun fiyatlarda olduğunu söyleyebiliriz. Buna en yakın uygunlukta olan yine Enerjisa hissesini e, söyleyebilirim. Diğerleri biliyorsunuz ki enerji hisseleri çok fazla yükseldi ki ODAŞ da yükselmiş olmasına rağmen hala makul gözüküyor. Yatırım yapılmaz demiyorum ama risk barındırdığını da e, bu tip hisselerin bilmek gerekir.
E, yatırım yapıp sabırlı bir şekilde uygun işte dip seviyelerden alıp beklenip bu hisse senedinde de ya da e, birçok hisse senedinde de çok bomba bir hisse olmamasına rağmen para kazanmak borsada mümkündür. Sabırlı olmak, e, doğru seviyelerden alım yapmak bazen yeterli oluyor. Ama çok uzun vadede işte on kat, yirmi kat, otuz kat gider mi, bizi zengin eder mi diye soruyorsanız kendi düşüncemi söyleyebilirim. Bu hisse senedinde o tip bir şey beklemiyorum ama her şey de borsada olabilir, mümkündür. Bunu da atlamamak gerekir. E, yatırım yapan kardeşlerimiz hangi seviyelerden aldılar bilmiyorum. Ama hissede on dört on beş liraların mümkün olduğunu kendimce düşünüyorum. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım önerisi, yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada e, yine bu videodan sonra bugün bir video daha paylaşacağım dostlar. Burada da borsada artık e, endeks bazlı değil de hisse bazlı seçimlerimize dikkat ederek ilerlememiz gerektiğini, özellikle işlem hacimleri yüksek olan işte piyasaya yön veren hisseleri tespit edip onları da işte yükselişteler muhtemelen şu an biraz geri çekilmelerini bekleyip alım seviyelerinden ufak ufak alarak, kademeli bir şekilde alarak o tip hisselere geçmemiz gerektiğini, işte temettü oranları güzel olan, temettü dağıtımı yapan şirketlere, yavaş yavaş güçlü köklü şirketlere, biraz daha yan tahtalardan, alt tahtalardan hisselerimiz varsa, güzel de karlar etmişsek ufak ufak daha güçlü, daha sağlam BIST otuz üzerinde işte piyasayı yönlendiren, düşüşlerde piyasayla beraber düşen ama çok fazla aşırı düşüşler yaşamayan, yükselişlerde de çok çabuk toparlayan hisseler tercih edilmeli diye düşünüyorum. Endeksteki yükseliş beklentim hala devam ediyor. E biliyorsunuz altı bin altı bin beş yüz ilk hedefimde, hatta benim burada dokuz bin, dokuz bin beş yüz endekslere de e, borsanın çıkabileceğini öngörüyorum demiştim. Hala bu düşüncelerim devam ediyor. Bu seviyeler mümkündür. Ama biraz da hisse bazında seçimlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Ne tip hisseler, neler işte bu piyasaya yön veren hisseler, bunlarla ilgili yine sohbet tadında konuşup sohbet edebileceğimiz görüşlerimi anlatacağım bir video daha gelecek bugün dostlar. E, sizleri seviyorum. Çok uzadı çünkü videomuz. Hani buraya onu da sıkıştırırsak iyice sıkıcı olacak. O yüzden bir video daha hazırlayacağım. ODAŞ'la ilgili görüş ve düşüncelerim bu şekilde. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Eğer ki videolarımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirseniz mutlu olurum. Bizlere destek vermiş olursunuz. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.